Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Valorant V P indirim kodu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Promosyon kodu web sitelerinden temin edebilirsiniz. Valorant V P indirim kodunu internette herhangi bir arama motoruna yazıp karşınıza çıkan kupon kodu, indirim kodu web sitelerinden kopyalayabilir. Valorant'ta e, V P aldığınız sitelerde kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.